Ve sevgili kovalar, çok önemli haftadasınız. Haftaya zaten Ay Kova burcundayken başlıyoruz. Pazartesi ve Salı günü. Yarım işlerinizi yaparak, tamamlayarak, artık sorumlulukları tamamen üzerinizden atarak kafanız rahat başlasanız ne kadar güzel olur. Aşk çok önemli şu ara, aşk. Yani gerçekten hayatınızdaki her insan önem kazanıyor. Çocuk aşkı bile olabilir bu. Yani bir evladım olsun, çocuğum olsun niteliğinde de düşünüyor olabilirsiniz. Ama hayatınıza giren kadın, adam bir Eylül'den hatta yirmi Ağustos'tan daha eski ise işte onun kalıcı olacağını bugünlerde göreceksiniz. Yani yaz aylarında tanıştık, tamam, şimdi artık her şeyi planlayın. Düğünü, nikahı vesaire. Mars retroyken tabii nikah yapmayın. Ama bir Eylül'den sonra tanıştık. üç haftadır, beş haftadır tanışıyoruz. Hızlı bir bitişe denk gelebiliriz tam bu hafta. Çarşamba, Perşembe. Hızlı bir bitiş, ayrılmak hatta gerekebilir bile. Ee, son sözleriyle bir anda ayrılmanıza, ayrılmak istemenize bile sebep olabilir. Eskiden gelen biri varsa ve yeniden bir flört varsa işte ona yakınlaşmanız şu ara daha doğru. yirmi dört Kasım'da bir yeni ay yaşadık idealler noktasında. İdeallere kavuşmak konusunda bu yay yeni ayı sizi çok güzel bir itici güçle iki bin yirmi üçe başlatıyor. yirmi dört Kasım aslında iki bin yirmi üç sizin için başladı demiş oluyoruz. on üç aylık bir iki bin yirmi üç diyelim ona, Aralık'ta dahil olmak üzere siz yeni yıla girdiniz sevgili kovalar. Kendinizden emin ilerleyin, çevrenizdeki herkes sizden emin, sosyal hayatınızda çok canlısınız. Canlandıracak bazı buluşmaları da siz organize ediyorsunuz ya da organize olunmuş noktalara dahil olacaksınız. Bekarsanız kesinlikle evlilik konuşuyor olacaksınız. Ne aradığınızı, nasıl mutlu olacağınızı şu ara biliyorsunuz. Para konusunda kafa karıştıran, e, bazı konular olabilir. Özellikle bir Eylül'den sonra, hatta yirmi Ağustos'tan sonra yaptığınız konularla ilgili, yani yatırımlar olabilir. Yeni bir yerde daha büyük bir para kazanmak gibi bir heyecanınız olabilir. Yeni bir iş tercihiniz olabilir. Uğraştığınız, kafa yorduğunuz, emek koyduğunuz konularda bir takdir var. Burada bir onay var, ödül var. Epeydir uğraşıyorsanız bunun bir ödülü var. Eğer ki bugünlerde sizlere yeni bir yatırımla alakalı bir tavsiyede bulunuluyorsa bunun üzerine çok düşünmeseniz daha doğru olur. Rutini korumakta fayda var şu ara. Yaptığınız, daha önce emek koyduğunuz işlerin şimdilerde güzel sonuçları var. Bunu unutmayın. Ve özellikle herkese önerdim, size de önereyim. Akciğerlerinizi korumak adına Mars'ın bu baskılı dönemi ve viral konularla ilgili, yani akciğer enfeksiyonu, yani ikizler, ikizler üzerindeki Mars'ın geri hareketi özellikle bazı virüsleri topladığını gösteriyor. Bizim bu haftalar, bu aralığın ilk yarısına kadar özellikle maskeyle, basit yöntemlerle bağışıklığımızı kuvvetlendirerek korunmamızda fayda var sevgili kovalar. Bunun faydasını göreceksiniz. Dediydi dersiniz. Basit zannettiğiniz gribal enfeksiyonlar aylarca sürebilir, süründürebilir. Bağışıklığı kuvvetli tutun lütfen.
Astroloji danışmanlığı ve gelecek öngörüleriniz için bana her zaman ulaşabilirsiniz. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört gelecek öngörülerinizi merak ediyorsanız kendi natal haritanızın ilerletilmiş gezegen konfigürasyonlarına göre sizlere yorum yapıyoruz. Yu-, e, Zoom üzerinden, Skype üzerinden ya da WhatsApp görüntülü arama veya sesli arama şekliyle sizlere hizmet veriyoruz. Dileyenlere rapor hazırlıyoruz vesaire. Dolayısıyla bana her zaman ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.